Nereye basacağım? Şaşırtmış. Ya buralarda sen zaten getiremezsin. Sen de geçersin. Sen de geçersin. O yüzden abi gördün mü?
Rizeli uydurur.
Abi sıraya geçsin de bekleyin. Adım abi. Bir bekleyelim.
Arada sırada arkaya bakmak lazım. Bakmayınca anlayamıyorum. Nereden geldiğini.
Çayeli 7. Uluslararası Dağcılık Turizm ve Yayla Şenliği Festivali. Ne güzel. Süper. İyi zirveler. Kolay gelsin.
Daha sonra geliyoruz. Bu sene de direkt direkt
Yaylanın arkasında o da buraya. Beyza yanındayım. Buradan bir geçiş yapıyorum.
Bir tane şey yap.
Baba suyu ihmal etme.
Şuna yapıyor.
Kişi bu.
3 kişi var değil mi?
Aha.
Ay, peri çık, peri çık, peri çık, peri çık. Keçiyi takip eden gruplar. Dağ keçileri. Onlar var, orada bir grup var. Dağ keçileri. Var.
Yaskılı. Gas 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 gas.
Orada bir tıkanma oldu sanki. Kafana müdahale.
Yaskılı. Yah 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 yah. Yaskılı. Yaskılı. Gas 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 gas.
Osman kendisi de terlemiş.
Para kazananlar abi hangi yetenekleriyle ne olur?
Abi telleri kurusuna kaldıralım.
Toner diyor. Bak mesela toner.
Arkadaşlar 2 dakika içinde kalkıyoruz. Hadi teller kurumadan kalkalım. Yavaş yavaş.
Adem.
Kasım abi bekle.
Arkadaşlar sıraya girelim.
Biraz rüzgar esti.
Öyle döndü. Kişi de 150 kişi de gelecek.
Şey yap.
Baba suyu ihmal etme.
3 kişi var değil mi?
Aha.
Benze batona güvenme. Pat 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 atlayarak git abi.
Yok, patona güvenmiyoruz da.
Batonun bir yere sıkışır kalır abi. Ondan sonra geri hamle yapmak zorunda kalırsın.
Değil mi? Geldi, arkamda mısın?
Taşın arasında sıkışması berbat bir şey.
He? Tamam gel. Gel şimdi. Şuraya geç. Şuraya geç. Şu durduğum yere bas. Şuraya da bas. Şöyle yerlere de şöyle bas bak. Şöyle bas. Şöyle. Şöyle bas.
Sistem. Kumaş şey yapar. Kendi büyük ihtimalle patlayacak abi rafa. Abi yukarıya bir çık Osman abi. Tepeye çık.
Osman sen neredesin Osman? Osman bir çağır, bir geç oğlum, geç Osman duymuyor ya.
Bak kaymıyor. Hiç kaymıyor.
Aldınız mı? Kimler bu? Ha, kalsın abi, düzlendi tamam. Bundan sonrası iniş. Evet.
Şu an kaç metredeyiz? Ben sana söyleyeyim. Rakım olarak. Şu an 3035 metredeyiz.
Ama çok güzel manzaraları maalesef kaçırdık sisten dolayı. Ne yapalım? Belki de bugün zirve olmazdı.
Gezinti o. Sağa sola bakarak yürümenin adı gezintidir. Doğada öyle yürünmez o.
Adam darlanıyor ya.
Bir de ekspedisyon stilde 7-8 bin metrede
Çakmak var. Ya bıçak var mı? Çantanın neresinde şimdi?
Yok, çakmak da
Çakmağı vereyim.
Bu pol kırıkmış herhalde zaten. Ne
Neymiş ya? Neymiş ya?
Siz yan yana olabilir. İyi mantıklı. Nereye? Oraya mı? Bahar oraya mı ayarladınız? Bahar bir gelsene.
Hayır var benim. Var abi. Çadırda. Kaçıyor ki görsel. Bir dakika. Ne diyor?
Çayeli Doğa Sporları Kulübü olarak bu yıl 7.sini düzenlediğimiz Çayeli 7. Uluslararası Dağcılık Turizm ve Yayla Şenliği Festivalimize 26 Temmuz Pazartesi günü Çayeli'nde ülkemizin her tarafından gelen misafirlerle toplandık. Kamyonlar ve minibüslerimize hareket ederek Verçenik Yaylası'na geldik. Yaklaşık 3 saatlik kamp yüküyle beraber Verçenik Kapılı Göllere giderek kampımızı kurduk. Öbür gün profesyonel ekibimizle Verçenik zirve tırmanışını gerçekleştirdik. Akabinde tekrar kampımızı Kapılı Göllere gerçekleştirdik ve ardından ikinci intikal edeceğimiz yer olan Tatos Göllere yaklaşık 5 saatlik yürüyüşle Tatos Göllere geldik. Burada kampımızı kurduk.
Tatos Göller de Verçenik Göller gibi olduğu gibi harikulade güzel bir alan. Dünyanın cennetlerinden birisi diyebiliriz. Ülkemizin her yerinden gelen misafirler, dağcılar, doğa severler, ortamdan, doğadan son derece memnunlar. İlk defa gelenler var Rize'mize. Onlar da daha önce gelenler gibi ilimize, doğaya hayran kaldılar. Şimdi bugün Cuma günü kampım, yemeklerimizi, kahvaltılarımızı buradan yiyeceğiz, paylaşacağız misafirlerimize beraber ve yaklaşık 3 saatlik yürüyüşle beraber Çiçekli Yaylası'na bizi beklemekte olan araçlarımıza, kamyona gideceğiz ve ardından katılım sertifikalarımızı misafirlerimize vereceğiz. Bizleri yalnız bırakmayan ülkemizin her yerinden gelen misafirlerimize canı gönülden teşekkür ediyoruz. Bizi kalbiyle destekleyen yine doğasever dostlarımıza ve bize destek veren sponsorlarımıza da ayrıca teşekkür ediyoruz. Daha önce söylediğimiz gibi dünyanın cenneti Rize'ye, Karadeniz'e herkesi, herkesi ama bir an önce bekliyoruz.
Etsin bir tava helva, oturup yesinler emine heva. O yana oy ben ne deyim, bu derd ile nerelere gideyim. Oy, oy, oy. Duydum köyün güzelini kuşili, senden sonra kuşi takmam Ahmet'im. O yana oy ben ne deyim, bu derd ile nerelere gideyim. Oy, oy. Yaz gelende yaylaların yeşili, güz gelende ekinlerin neşeli. Oy yana oy.
Yüksekten su akar mı?
Aksa duvar yıkar mı? Aksa duvar yıkar mı?
Aksa duvar yıkar mı? Aksa duvar yıkar mı?
Sen gibi yare olan, sen gibi yare olan,
sen gibi yare olan, sen gibi yare olan.
Başkasına bakar mı? Başkasına bakar mı?
Başkasına bakar mı? Başkasına bakar mı?
Dağların başı karmış, dağların başı karmış.
Dağların başı karmış, dağların başı karmış.
Başları beyazlanmış, başları beyazlanmış.
Başları beyazlanmış, başları beyazlamış.
Var mıdır benim gibi, var mıdır benim gibi?
Var mıdır benim gibi, var mıdır benim gibi?
Böyle yüreği yanmış, böyle yüreği yanmış.
Böyle yüreği Yanmış, böyle yüreği yanmış.
Çaylarımı topladın, çaylarımı topladın.
Çaylarımı topladın, çaylarımı topladın.
Bezemi sereceksin, bezemi sereceksin.
Bezemi sereceksin, bezemi sereceksin.
Kardeşim o kafaya, kardeşim o kafaya.
Kardeşim o kafaya, kardeşim o kafaya.
Vergi bunu vereceksin. Vergimi vereceksin, vergimi vereceksin.
Vergimi vereceksin, vergimi vereceksin.
Kız gömleğini çıkart, kız gömleğini çıkart.
Kız gömle 12 kat, kız gömle 12 kat.
Kes birini bana sat, kes birini bana sat.
Kes birini bana sat, kes birini bana sat. Yandan dur eklemesi, yandan dur eklemesi.
Takalım yüzükleri, takalım yüzükleri. Kolaydır beklemesi.
Takalım yüzükleri, takalım yüzükleri.
Kolaydır beklemesi, kolaydır beklemesi.
Kolaydır beklemesi, kolaydır beklemesi.
Çaya indim çay susuz. Çaya indim çay susuz, çaya indim çay susuz.
Çaya indim çay susuz, çaya indim çay susuz.
Gözler uykusuz. Ela gözler uykusuz, ela gözler uykusuz.
Ela gözler uykusuz, ela gözler uykusuz.
Haydi yar, ucunu kebi tutun.
Haydi yar karşıya ip uzattım.
Yemin ettim Allah'a.
Haydi yar karşıya ip uzattım. Haydi yar ucunu kebi tuttum.
Alacağım ben seni, Allah'a yemin ettim.
Haydi yar ucunu kebi tuttum.
Haydi yar, alacağım ben seni. Haydi yar, alacağım ben seni. Haydi yar, Allah'a yemin ettim. Haydi yar, Allah'a yemin ettim.
Haydi yar alacağım ben seni.
Kapıya karamışa, taş attım kara kuşa.
Haydi yar alacağım ben seni. Haydi yar Allah'a yemin ettim. Haydi yar Allah'a yemin ettim.
Haydi yar, kapıya karamışe. Haydi yar, kapıya karamışe. Haydi yar, taş attım kara kuşa. Haydi yar, taş attım kara kuşa.
Haydi yar kapıya karamişe, haydi yar kapıya karamişe, haydi yar taş attım kara kuşe, haydi yar taş attım kara kuşe,
Alacağım ben seni, sorma beni yokuşa.
Haydi yar alacağım ben seni. Haydi yar alacağım ben seni. Haydi yar sürme beni yokuşa. Haydi yar sürme beni yokuşa.
Haydi yar alacağım ben seni. Haydi yar alacağım ben seni. Haydi yar sürme beni yokuşa. Haydi yar sürme beni yokuşa. Uzun altını derin kazun.
Nişanla diler beni yarıma öyle yazın. Nişanla diler beni dağların arkasına.
Nişanla diler beni dağların arasına.
Helal etsin hakkını söyleyin anasına. O yar balli dur balli.
Helal etsin hakkını söyleyin anasına. O yar balli dur balli.
Armudun dalince kırılır kuruyunca.
Armudun dalince kırılır kuruyunca.
Yarımı göreceğim yayladan yürüyünce.
Yarımı göreceğim yayladan yürüyünce.
Yarımı göreceğim bir şey söyleyeceğim.
Yarımı göreceğim bir şey söyleyeceğim.
Saçının örgüsünü elimle öreceğim. O yar balli dur balli.
Saçının örgüsünü elimle öreceğim. O yar balli.
En güzel bak. Onu helal olsun. Başka bir şey demiyorum. Ben de mesela akasya göstermem genelde. Açan o havrası neresidir? Az şunun ucundaki sivriliğe baksana hacı. Havraya çıkılır mı acaba?
Şurası değil mi?
Aa Yılmaz değil mi la o çıkıyor ya?
Sanki bir şey konmuş gibi oraya.
Yılmaz abi!
Yok o değilmiş abi. Var mı ki başka?
Yok abi şaka değil.
Ne diyeyim?
Aha.
Dereye gel dereye!
Buraya değil mi?
Ayağa kalkarsanız görürsünüz. Tam taşın üstünde. Yakındalar o zaman. Daha gözüküyor.
Kardeşim şu sivrilik var ya bak orayı bir çeksene ya. Atarsın sonra bana. Gördün mü o sivriliği? Hani yalnız başına parmak gibi çıkmış böyle.
Yaklaştır da. Üzerine bir şey konmuş gibi ama.
Kelebek konmuştur abi.
Şurası değil mi hocam?
He.
Şurası.
Kelebek konmuş. Abi seninki de güzel çıkmış. Bas atarsın bize sonra.
Yok bu ama buna tripodla çekersin hocam.
Çek işte çekebildiğin kadar. Mızmızlama abi. Yapıştır. Ne öyle bu nasıl bir telefon la böyle? Ne bunun markası?
Sonra ama hocam işte görüntü kötü.